Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte ALES sınavında karşınıza çıkabilecek birbirinden farklı ve güzel 15 tane soruyu burada çözüp yorumlayacağız. Bu videodaki sorular özellikle orta düzey ve üzeri sorular. 0-25 net arası yapmak isteyen arkadaşlar için zaten benim KPSS playlistleri yeterli olacaktır. Ben full ve full'e yakın yapmak isteyen arkadaşlar için ekstradan bir video çekmek istedim. Ayrıca benim soru çözüm playlistlerimdeki yani beşer soruluk videolardaki soruları da ekstradan inceleyebilirler. Her videomdaki sorular gibi bu soruların da PDF'ini Telegram kanalımda paylaşıyor olacağım. Vakit kaybetmeden bir an önce sorularımıza geçelim. Bir evcil hayvan satış merkezinde bulunan çok bölümlü iki akvaryum verilmiştir diyor. Her bir akvaryumun bölümlerinin ilkinde bir, ikincisinde iki ve bu şekilde devam eden balıklar konmaktadır. İlk akvaryumun son bölümünde 1992, ikinci akvaryumun son bölümüne de 1993 balık konduğuna göre iki akvaryumdaki toplam balık sayısını soruyor. O zaman şimdi ben bu akvaryumu A diyeyim, bu akvaryumda B akvaryumu olsun. A akvaryumu birden başlayarak 1992'ye kadar gidiyor. B akvaryumu da birden başlayarak 1993'e kadar gidiyor. Şimdi ben bu iki akvaryumdaki toplamı istediğim için ayrı ayrı yapmama gerek yok. Ben şurada bir toplama işlemi yapayım. Şimdi 1992'ye kadar hepsinden iki tane olacak. İki parantezini aldım. Birden 1992'ye kadar var burada. Ayrıyetten bir de B akvaryumunda ne var? 1993'ümüz var. Şimdi şöyle yukarıdan devam edeyim. Şimdi 2 çarpı 1'den 1992'ye kadar olan sayıların toplamını nasıl yapacağız? Son terim, son terimin bir fazlasıyla çarpıyoruz. Bölü 2 yapıyorduk. Yani n çarpı n artı 1 bölü 2 yapacağız. Sonra artı bir de 1993 gelecek. Peki bu çarpım durumunda olduğu için ikiler sadeleşti. En son elimizde ne kaldı? 1992 çarpı 1993 artı 1993 kaldı. Peki bunu da 1993 parantezine alırsak soldan ne geldi? 1992 geldi. Sağdan ne gelecek? Yine 1 gelecek. O zaman sağ taraf da 1993 oldu. Yani 1993 çarpı 1993. Cevabımız da 1993'ün neyi oldu? Karesi olmuş oluyor. Yani cevabımız B seçeneği.
Şimdi AB ve CD iki basamaklı doğal sayılardır diyor. AD ve BC iki basamaklı sayısının farkı 3'ün tam katı ise AB ile CD üçlük sayı deniyormuş. 76 ile 9D iki basamaklı sayıların üçlük olduğuna göre D'nin alabileceği değerler toplamını soruyor. Şimdi bu AB'ymiş. Böyle yazarsak karıştırmayız. Burası da CD'ymiş. Şimdi ikinci durumda ne yapıyor? AD ile yani 7D ile BC yani 69. 69'u çıkartıyor. Bunun bir 3'ün katı olmasını istiyoruz. Sağ tarafa atalım. Şimdi 7D veya şöyle yapalım. İki türlü de çözelim de. 69 artı 3'ün katı. 69'u karşıya at. Şimdi buradan 3'ün katı ne gelebilir? 1, 2, 3, K yerine 1, 2, 3 koyabiliriz. 3 koyarsak 72 oldu. 2 koyarsak 6 ekledin 75 oldu. 8 9, 3 koyarsak 9 oldu. 78 oldu. D'miz de buradan 8 oldu. D değerlerinin toplamı da 7, 8 daha 15 olmuş oluyor. Cevabımız D seçeneği. İkinci durumda da şöyle bir şey yaparım. Ben 7D'yi 7D eksi 69 eşittir 3K. 3'ün katı. Peki ben bu 7D'yi 70 artı D diye ayırabilirim. 70 artı D eksi 69 eşittir 3K. Buradan da 1 artı D 3'ün katı olacak. O zaman 1 ile neyi toplarsın? 2'yi toplarsın 3'ün katı. 5'i toplarsın. Sonra bir tane bulunca zaten 3 ekleyerek gidebiliriz. 5, 8. Buradan da ikinci olarak da cevabımız 15 olduğunu görmüş olduk. Diğer bir sorumuza bakalım. X 43, Y 4 basamaklı sayısı 43 ile 45 ile bölündüğünde 13 kalanı veriyormuş. 45 ile bölünme ne? 5 ile 9. Bölünebilmenin üstünde zaten çok duruyorlar. X'in alabileceği değerlerin toplamı kaçtır diyor. Şimdi 13 ise bir kere 13'ü 5'e böleceğiz. Kaç kaldı? 10, 3 kaldı. Yani 5 ile bölümünden kalan 3. Peki 9'a böldüğümüzde de 1, 9, 9 ile bölümünden de kalan 4'müş. Yani 5 ile bölümünden 3 kalan, 9 ile bölümünden 4 kalan var. O zaman 5 ile bölümünden 3 kalan varsa iki tane durum inceleyeceğiz. Ya 3 olabilir. İkinci durumda da ne olabilir? 8 olabilir. Rakamları farklı ibaresi kullanmamış. Kullansaydı direkt sol taraftaki durumun üstüne çarpı atacaktık. O zaman şimdi burada rakamları toplayalım. 7, 10. 10 artı x 9'un katı oldu. Buradan da 7 15 artı x 9'un katı oluyor. Şimdi buradan 9'un katı 18 olur. X'imiz 8 olmuş oldu. Yine 18. X'imiz buradan kaç olmuş oldu? 3 olmuş oldu. 8 ile de 3'ü topladığımızda cevabımız 11 olmuş oluyor. Şimdi diğer bir sorumuza bakalım. 5 bölü 7, 12 bölü 13, 10 bölü 11 sayıları bir x tam sayısına tam olarak bölünmektedir. Bu koşula uyan en küçük x tam sayısını soruyor bize. Şimdi ne yapıyoruz? X'i 5 bölü 7'ye bölüyoruz. Bakın burada 7, 13, 11'in ortak katını almaya çalışıyoruz aslında. Ama bu hata. Çünkü niye bu sayıya bölünüyor diyor. O zaman ne yapacağız? X'in altında gizli bir 1 var. Ters çevirdiğinde 7 bölü 5. Yani sayımız 7x bölü 5 oldu. Aynı şekilde x'i 12 bölü 13'e böldüğümüzde bir kere gösterdim. Daha göstermeme gerek yok. 13x bölü 12 oldu. X'i tekrardan 10 bölü 11'e böldüğümüzde de ne oldu? 11x bölü 10 oldu. Bu 3 sayıya da bölünüyorsa şimdi paydadaki sayılara bakalım. 5, 12 ve 10. Ekok alacağız. 5, 10 ve 12'nin. Bu da kaça eşit olmuş oldu? 60'a eşit olmuş oluyor. Yani cevabımız C seçeneği. Şimdi A, B birer doğal sayı olmak üzere toplamları 1'miş. Şimdi burada bir kere doğal sayıysa 1 bölü ikisi de 1 bölü 2 olmak zorunda. Yani 1 bölü yarımla yarımı toplarsak tam elde etmiş oluruz. Buradan o zaman 2A artı B eksi 5 eşittir 2. Diğer taraftan da A artı 2B eksi 6 eşittir 2 olmuş oldu. 2A artı B'miz buradan 7. A artı 2B'miz buradan 8. Bunları alt alta yazalım. Bize zaten toplamını soruyor. Yok etmemize de gerek yok. Taraf tarafa toplarsak 3A artı 3B 15 oldu. 3 parantezini alırsak da A artı B 15 ise A artı B'miz de buradan 5 bulmuş oluyoruz. Yani cevabımız D seçeneği.
Y'nin x türünden eşiti aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi burada 25a var. Şimdi şöyle bir şey yapalım. 25 üzeri a. 5a'nın karesi. O zaman ben şurada 5 üzeri a'yı yalnız bırakalım. 3'ü karşıya atarsak x eksi 3. O zaman y dediğimiz şey 9 eksi. Burada her iki tarafın karesini alalım. Ne oldu? 25 üzeri a eşittir x kare eksi 6x artı 9 oldu. 9 eksi x kare eksi 6x artı 9 oldu. Şimdi bu eksiği dağıtacağız. Y eşittir 9 eksi x kare artı 6x eksi 9. 9'lar da sadeleşti. Y eşittir ne oldu? Eksi 2x x kare artı 6x olmuş oluyor. Diğer bir sorumuza bakalım. Olduğuna göre 3 üzeri eksi 2a ifadesinin eşitini soruyor bize. Şimdi o zaman ben şurayı bir ayırayım. 5 üzeri a çarpı 5'in karesi şeklinde ayırabilirim. Burayı da 15 üzeri a çarpı 15 üzeri 1 diye ayırabilirim. Sonra ikinci aşamada 5 üzeri a çarpı 25 derim şuraya. Bu 15 üzeri a'yı da tabanları çarpımı eşit 15 olacak şekilde 3a çarpı 3 üzeri a çarpı 5 üzeri a şeklinde ayırabilirim. Burada da 15 üzeri 1 olur. 5 üzeri a'ları ben burada sadeleştirdim. 3 üzeri a'yı bulabilmek için her iki tarafı da neye böldüm? 15'e böldüm. O zaman 3 üzeri a'mız buradan 25 bölü 15 oluyor. Oradan da sadeleştirirsek 5 bölü 3 oluyor. Ama cevapta ne var? 3 üzeri eksi 2a var. Yani bu da 3 üzeri eksi a'nın yer değiştirebiliyorduk zaten. Çarpımı tutsun yeter. Karesi olabilir. O zaman 3 üzeri eksi a, bir şeyin eksinci kuvvetini alırsak ne yapıyorduk? Takla attırıyorduk. 3 üzeri 3 bölü 5 oldu. O zaman bize soru 3 bölü 5'in neyini soruyor? Karesini. 3 bölü 5'in de karesi 9 bölü 25 olmuş oluyor. Yani cevabımız C seçeneği. Bir diğer sorumuza bakalım. Olduğuna göre A kaçtır diyor. Şimdi burada öncelikle bakın eksi ve artı var. Aynı ibareler. Burada da artı ve eksi var. Biz sanki iki kare farkı hikayesi yazacağız gibi. Ben bir içler dışlar çarpımı yapıyorum. Kök A eksi kök 2 çarpı kök A artı kök 2 var. Sonra eşittir. Kök içinde A eksi 3 çarpı a artı 3 var. Şimdi burada bu çarpımı yaparsak ne gelecek? A eksi 2 gelecek. A eksi 2. Buradan neye eşit oldu? A kare eksi 9'a eşit oldu. Her iki tarafın ben bir karesini alayım. Karesini alınca ne geldi? Birincinin karesi a kare eksi 4a artı 4 geldi buradan. Buradan da karekök gitmiş oldu. A kare eksi 9 geldi. A kareler sadeleşti. 9'u buraya atarsak artı 9 diye geçer, 13 oldu. Eksi 4a'yı da bu tarafa attığımızda 4a oldu. Her iki tarafı da a'yı bulabilmek için neye böleceğiz? 4'e. 4'ler sadeleşti. A buradan 13 bölü 4'e eşit olmuş oluyor. Yani cevabımız B seçeneği. Diğer bir sorumuza bakalım. Olduğuna göre x kaçtır diyor. Şimdi önce bir şurada bir payda eşitlemeleri yapalım. 1, burayı x ile çarpacağız. Burada da 1 var. Burayı da x kare ile çarpacağız. Şimdi önce yapalım. 4 bölü x artı x bölü x çarpı bölü varmış. X kare bölü x kare eksi 16 bölü x kare eşittir 2 bölü 3'müş. Şimdi paydalar eşit olduğu için toplayabilirim. X artı 4 bölü x bölü x kare eksi 16 bölü x kare eşittir 2 bölü 3 oldu. Şimdi sol taraftan devam edeyim, hatta da daha güzel gözüksün. X artı 4 bölü x. Şimdi bölü olduğu için çarpı yapıp takla attıracağız. X kare bölü x kare eksi 16. Şimdi bu x kare eksi 16'yı da hatta şöyle yazalım. 2 kare farkı zaten. X eksi 4 çarpı x artı 4 yazalım. Bu sayede şimdi x artı 4'ler sadeleşti. X kare ile de x sadeleştirince burada x kaldı. Yani x bölü x eksi 4 elde ettik. Bu neye eşitmiş? 2 bölü 3'e. Burada içler dışlar çarpımını vurduk. 3x eşittir. 2'yi buraya dağıtırsak ne oldu? 2x eksi 8. Buraya atarsak da x'imiz eksi 8'e eşit olmuş oluyor. Yani cevabımız A seçeneği. Eşitsizliğini sağlayan x tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır? Şimdi bir şeyin karesi geliyorsa çok dikkat etmemiz lazım. Çünkü burası 4'ün karesi. Ama kare negatif olamayacağından bu sayı eksi 4 ile Ne olacak? Artı 4 arasında olacak. Sonra her taraftan 2 çıkartalım. Eksi 6, 3x, 2. Sonra 3'e bölelim. Eksi 2, x, 2 bölü 3 oldu. Sağlayan x tam sayı değerlerinin toplamı. Eksi 2'miz var, eksi 1'imiz var, 0 var. Burası zaten 0,66'ya denk geliyor. 3 tane sayı değerimiz var. Toplamları da eksi 3 olmuş oluyor. Yani cevabımız E seçeneği. Şimdi eşitsizliğin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Eğer mutlak değerde iki taraflı da mutlak değer bir şekilde eşitsizlik görüyorsak her iki tarafın da karesini alabiliriz. Her iki tarafın karesini alalım. X kare eksi 4x artı 4 küçüktür. X kare artı 2x artı 1 oldu. Şimdi x kareler gitti. Eksi 4x'i buraya atarsak 6x oldu. 1'i de buraya atarsak eksi 1 diye gelecek, 3 oldu. Her tarafı 6'ya bölelim. O zaman 3 bölü 6 da sadeleşirse 1 bölü 2 olur. Burada da zaten 6'lar sadeleşti. X 1 bölü 2'den büyük oldu. Yani 1 bölü 2 ile sonsuz aralığında olmuş oluyor. Cevabımız B seçeneği. Şimdi boyalı bölgede gösterilen elemanları soruyor. Şimdi 210. 210'u asal çarpanlarını ayıralım. 210'u asal çarpanlarını ayırırsak 2'ye böldüm 105. 3'e böldüm 35. 5'e böldüm 7. 7'ye böldüm 1 oldu. Yani 2, 3, 5 ve 7 oldu. 280'e ayıralım burada. 2'ye bölersek 140, 2'ye bölersek 70, sonra 2'ye bölersek 35, 5'e böldük 7, 7'ye böldük 1. Ne oldu? 2, 5, 7 oldu. En son bir de 330 kaldı. 330'u da 2'ye bölersek 165 yaptı. Sonra 3'e bölünüyor. 3'e bölersek 55 yaptı. 5'e böldük 11. 11'e böldük 1. Yani burası da 2, 3, 5 ve 11'miş. Şimdi yerlerini yerleştirelim. Sonra da bize boyalı yerlerde hangi sayılar düşüyor bakalım. Şimdi 2 ve 5 hepsinde ortak. Bir üstünü çizelim. 2 ve 5'ler hepsinde ortak. Yani 2 ve 5'i biz kesişime yazacağız üçünün. Yani 2 ve 5 burada. Ondan sonra A ve B için 7'ler ortak. A ve B için 7'ler ortak.
Çizdim. A ile C için de 3'ler ortak. A ile C için de 3'ler ortak. B'de yalnız, C'de yalnız bir, içeride 11 kaldı. Boyalı yerlerdeki elemanlarımız neymiş? 3 ve 7 olmuş oluyor. Aşağı inersek de cevabımız C seçeneği olmuş oldu. Diğer bir sorumuza bakalım. Olduğuna göre x artı 2'nin fx türünden eşitini soruyor. O zaman x gördüğümüz yere x artı 2 yazalım. F x artı 2. Burada da x gördüğümüz yere x artı 2 yazarsak x artı 2 artı 4 oldu. Yani f de x artı 2 3 üzeri x artı 6 oldu. Şimdi ben fx'in 3 üzeri x artı 4 olduğunu biliyorum. O cinse getirmeye çalışacağım. Ne oldu? 3 üzeri x artı 4 çarpı 3 üzeri 2 diye ayırabilirim bunları. Çünkü tabanlar aynı. Üstleri toplarsan yine x artı 6 elde edeceğini görürsünüz. 3 üzeri x artı 4 dediğimiz yere de ne yazacağız? Fx yazacağız. O zaman f x artı 2 neye eşit oldu? 3, 3'ün karesi kaç? 9. 9f x'e eşit olmuş oluyor. Cevabımız E seçeneği. 4 ile 12 işleminin sonucunu soruyor. Şimdi biz 2 bölü x'i kaç eşitlemeye çalışacağız? 4'e. İçler dışlar yaparız. Altında gizli bir 1 var. 4x'imiz 2'ye eşit. X'imiz 2 bölü 4'ten 1 bölü 2'ye eşit. Ondan sonra 3 bölü y'miz 12'ye eşit. Yine altında gizli bir var. İçler dışlar yapalım. 3 eşittir 12y. Her iki tarafı da 12'ye bölersek buradan da 1 bölü 4'e eşit y'miz. O zaman x gördüğümüz yere 1 bölü 2, y gördüğümüz yere 1 bölü 4 koyacağız. X gördü. Şimdi 4 oldu. 4 işlem 12 eşittir. X gördüğümüz yere ne koyacaktık? 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 4 artı 1. Bunun altında gizli bir var. 4 ile çarpacağız. 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 4 artı 4 bölü 4 oldu. Buradan da 1 bölü 2 çarpı toplarsak 5 bölü 4 oldu. Çarparsak da payla payı çarptık 5. Paydayla paydayı da çarptık 8. Yani cevabımız 5 bölü 8 olmuş oluyor. Şimdi çember üzerindeki ABC noktaları çokgenler arasında seçilen birinin üçgen olma olasılığı kaçtır? Şimdi 6 tane noktamız var. Eğer üçgen olmasını istiyorsak ne yapacağız? Bu 6 noktadan herhangi üçünü seçeceğiz. Çünkü dairesel bir şeyde olduğu için aynı doğru üzerinde olan noktaları çıkartma falan gibi bir olayımız yok. Sonra ne olabilir? Dörtgen olabilir.
Dörtgende ne yapacağız? Bu 6 noktadan 4'ünü seçeceğiz. Sonra beşgen olabilir. Beşgende ne yapacağız? Bu 6 noktadan 5'ini seçeceğiz. En sonda altıgen olabilir. Altıgende de 6 noktadan 6'sını seçeceğiz. Şimdi tüm durumumuz bu. Üçgeni de bulursak istenilen durumumuz da olacak. Şimdi 6 çarpı 5 çarpı 4, 3 çarpı 2 çarpı 1. 6 yaptı. Burası sadeleşti. Kaç oldu? 20. Bizim aslında istenilen durumumuzun kaç olduğunu bulduk? 20. Tüm durumu tabii ki de hepsini toplayarak bulacağız. Şimdi 6 çarpı 5 çarpı 4 çarpı 3. Buradan da yine 4 kere açacağız. 2, 1. 4'ler ve 3'ler sadeleşti. Burayı da 2 ile sadeleştirirsek 3. 3 kere 5'ten de 15 oldu. 6, 5, 4, 3, 2, 5 kere açtım. 5 çarpı 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1. 5'ler, 4'ler, 3'ler, 2'ler sadeleşti. 6'yı 1'e bölersek 6 yaptı. Zaten burada 6'nın 5'lisini hesaplamaktansa 6'nın birlisine eşit oluyor. Çünkü alttakilerin toplamı üstte eşit olduğunda bunlar da birbirine eşit. 6'nın altılısı da zaten klasik 1. O zaman tüm durumumuz ne oldu? 20, 20, 20, 15 daha 35, 6 daha 41, 1 daha 42. Burada da her iki tarafı da 2'ye bölersek 10 bölü 21 olmuş oluyor cevabımız. Bugünkü sorularımız da böyleydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.